Vurguladı.
Camiler hayatın merkezinde mekanlardır. Camiye en uzak insanların bile düğününde, bayramında, türlü sevinçler yaşadığında ve mateminde uğrak yeri camilerdir. Ve şunu da ifade etmem gerekir ki cami olmadan Türkiye'de, Anadolu'da bir ereni düşünemeyiz. Yunus Emre bize camiyi hatırlatır. Hazreti Mevlana bize camiyi hatırlatır. Akşemseddin bize camiyi hatırlatır. Anadolu'yu Anadolu eden bütün değerler camide yoğrulmuş değerlerdir.
Evet. Bu yıl Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nda ne gibi etkinlikler yapacaksınız?
Allah nasip ederse Cuma namazından önce Kurşunlu Camii'nde bu hafta 3 Ekim'de Mevlid-i Şerif okunacak inşallah Teala. 16 Ekim Perşembe günü saat 14.00'da Kurşunlu Camii Külliyesi'nin 500. yılı münasebetiyle de bir konferans tertip ediyoruz. Profesör Doktor Hüseyin Adalı hocamız o külliyenin dünü, bugünü ve yarınıyla ilgili bizleri bilgilendirecek.
Anladım. Camilerimizde gerçekleştirilen etkinler ve programlar topluma ne gibi fayda sağlıyor?
Camiler birer yürek hastanesidir, birer terapi merkezidir. Hayatta insan türlü travmalar yaşar ve bu travmaların getirdiği kırgınlıklar, acılar, ızdıraplar onda negatif dönüşümlere neden olur. Evet, camide yoğrulan, acılarıyla barışan insan ileriye adım atma gücünü kendinde bulur. Ve bu manada evet, her cami bizi sarıp sarmalayan birer anne kucağıdır.
Din görevlilerinin çocuklar ve gençlerle iletişimi hakkında da açıklamalarda bulunan Kerim, din görevlilerinin yeni bir vizyon, yeni bir misyonla donattıklarını söyledi.
Zaman değişiyor, insan da değişiyor. Bu değişim bütün kurumları kapsayan ve kuşatan bir değişim. Din görevlilerimiz de yeni bir vizyonla, yeni bir misyonla donanıyorlar. Evet, bugün Allah'a hamdolsun ki üniversite mezunu olmayan din görevlimiz kalmadı diyebiliriz. Çift alan mezunu olan din görevlilerimiz var. Hem sosyoloji bitirmiş, hem aynı zamanda İlahiyat Fakültesini bitirmiş, hem felsefe bölümünü okumuş, hem İlahiyat Fakültesini birlikte götürmüş. Hem konservatuar mezunu, hem İlahiyat Fakültesi mezunu, çift alan yapmış. Pek çok din görevlimiz var. Sanatla ilgilenenler, kültürle ilgilenenler, hattat icazeti almış olanlar, ressam olan din görevlilerimiz var. Bu manada bu değişim toplumun ihtiyaçlarını görme noktasında çok önemlidir diye düşünüyorum.
Ne kadar hoş efendim. Günümüzde camilerin sadece ibadet alanı değil, sosyal ve kültürel merkezler haline gelmesi hakkında görüşleriniz nelerdir?
Asr-ı Saadet'te bütün camiler bu dinin mübelliği olan Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem tarafından birer sosyal merkez olarak tasarlanmıştı zaten. Evet, bizler Mescid-i Nebi'de kırgınların barıştığını, dargınların bir araya geldiğini, anlaşmazlıkların çözüldüğüne şahidiz. Kitaplar bize bunu gösteriyorlar. Günümüzde de öyle olmalı. Evet, her cami birer sosyal merkez haline gelmeli ve şu anki yapılanma da zaten bu minval doğrultusunda ilerliyor. Şunu da ifade etmem gerekir. Evet, bir cami Kur'an kursuyla, içeriğinde bulunan gençlik merkeziyle, eğitim müesseseleriyle, sanat icra edilen bölümlerle değer kazanıyor. Evet, Osmanlı ecdat ve Selçuklu ecdadımız zamanında da camiler bu minvalde tasarlanmıştı. Evet, şimdi yeni şeyler söylerken bu uğurda ilerlemeleri görüyoruz ve bundan dolayı mutluyuz.